Piyon abi, piyon abi. Ne? Pes etmem mi? Bunu yedim. Öyle yemez. Bunu.
Neredeydi bu? Burada mıydı?
Evet.
Evet. Bu hamleyi geri aldım. Şahını kaçmalısın hayatım.
Evet. Ve kalem. Hadi. Gerçekten.
Burada zafer benimdir, başardım diyen çocuklarımız için buradayız. Bu görevi en iyi şekilde layıkıyla yerine getirmeye çalışan Yenişehir Belediye Başkanımız Sayın Abdullah Özyiğit'e arz ediyorum.
Çocuklarımız burada başlangıçla sonuç yirmi dörtte yirmi dört olması zaten bunun göstergesi. Yani ben istemiyorum, ben gitmek istemiyorum gibi çocuklarımız refleks gösterebilirdi. Ama onların burada mutlu ol-, olmuş olması nedeniyle, olduğunu düşündüğüm nedenle, e, eğitim sürecini tamamlamaları, işin sonuna gelmeleri ve bugün burada, e, o birinci seviye eğitim sertifikasını almayı hak kazanmaları hepimiz için gurur vesilesi. Çünkü onlar başladıkları bir işi sonlandırmayı ve ara, arada, e, vazgeçme noktasına gitmemeyi çok önemli görüyorum. Şu, e, başlamak ve sonlamak noktasındaki o kararlılığı ömür boyu, e, devam ettirmelerini diliyorum. Onların başarısı bugün attıkları ilk adımla gelişecek ve ülkenin geleceğine damga vuracak çocuklarımız buradan çıkacak. Buna inanıyorum. Bu çatı çok önemli bir eğitim yuvası. Bunu unutmayın. Burada beş altı yaş satranç eğitiminin ilk kademesini almaları işi burada bırakacağımız anlamına gelmez. Daha ileri kademelerde hocalarımızla çalışmaya devam edeceğiz. Onun dışında da burada yine açmış olduğumuz robo-, robotik kodlama sınıfımızda da çocuklarımızın gelişimine katkı sunmaya devam edeceğiz. El ele verip ülkemizi, güzel ülkemizi, güzel kentimizi, güzel Yenişehir'imizi çok daha güzel yerlere götüreceğiz. İyi ki varsınız. Hepinizi seviyorum. Sağ olun, var olun. Satranç oynarız inşallah beraber. Tamam mı? Hiç bırakmıyoruz satrancı. Satranç Beyin gelişimimizi katkı sunacak. Şöyle. Tamam. Tebrikler. Ne için? Devam edeceğiz, devam edeceğiz. Orada devam edeceğiz. Sizi kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Başarılar hep daim olsun.
Çınar Kılınç,
Alper'cim bu senin ilk belgen. Bu da kitabı, bunu büyüyünce okuyorsun, tamam mı? Tebrik ediyoruz. Başarılarınız daim olsun. Yolunuz açık olsun. Evet.
Mira Ceren Gürtaş.
Mira. Sen mi canım?